Merhaba Koza Medya izleyicileri, size bugün siyaset dünyasındaki hareketlilikten bahsedeceğim. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Milletin Sesi mitinglerinin ikincisi Mersin'den sonra yirmi bir Mayıs Cumartesi günü Bursa'da olacaktı. Yani haftaya olacaktı. Ne var ki Yargıtay'ın Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na dokuz yıl önce attığı bir tweet nedeniyle verilen dört yıl on bir aylık hapis cezasını onamasıyla birlikte İşler değişti. Biliyorsunuz özellikle dün Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun çağrısının ardından çok sayıda partili ki aralarında Bursalı da vardı, İstanbul İl Başkanlığı'nda toplandı. Bu sabah da partinin en üst düzey organı olan M Y K'da olağanüstü bir toplantı yapıldı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında. Toplantı sonrasında yapılan açıklamada Kaftancıoğlu görevinin başındadır denildi. Aynı zamanda İstanbul İl Başkanımız hakkında adalet tesis edilene kadar biz de susmayacağız ifadeleri kullanıldı C H P Genel Merkezi'nden yapılan açıklamada. Bu nedenle şimdi gözler haftaya İstanbul'da yapılacak bu mitingde. Buna göre yirmi bir Mayıs'taki miting İstanbul'da olacak ama içeriği henüz belli değil. Yeri de belli olmamıştı bu videoyu çekene kadar bugün. Kaftancıoğlu'na biliyorsunuz yıllar önce sosyal medyadan yaptığı bir açıklama nedeniyle dört yıl on bir aylık hapis cezasının alması yargıda da bir takım tartışmalara yol açtı. Bir kısım hukukçu şimdi bu yoldan hareketle örneğin geçmişte FETÖ ve benzeri kişi, kurum ve kuruluşlara yönelik paylaşımları yapanların da ceza alması gerektiğini savunmaya başladılar ve bu cezanın anlamsız olduğunu belirtmeye başladılar. Bildiğimiz kadarıyla böyle bir durum hukuk sisteminde Türkiye'de bir ilk oluyor. Görünen o ki Kaftancıoğlu'nun cezaevine girecek olması ve siyasi yasak getirilecek olması Kaftancıoğlu'na siyaset kulislerini hayli meşgul edecek ve beraberinde benzer tartışmaları da hayli sürükleyecek görünüyor.